Osmanlı'da saray ve konaklarda iftar yemeklerine gelen konuklara teşekkür amacıyla verilen hediyeye ne ad verilirdi? A. Diş kirası, B. Helva payı, C. Kara su hakkı.
Diş kirasını duydum. Yani genelde Ramazanlarda da evimize birilerini çağırdığımız zaman bir şeyler ikram edersek ona diş kirası deniyordu diye hatırlıyorum. Ama helva payı da olabilir. Şimdi riske atmayalım. Bir Tufan hocamızla da konuşalım.
Hem de bayramlaşın. İşte hocamız karşınızda.
Bayramlaşalım. Evet. Merhabalar hocam, hayırlı bayramlar.
Zehra Begüm, hayırlı bayramlar. Sizin eve misafir geldiğimizde bize artık ne buyurursanız biz kabul edeceğiz bu gidişle. Ama buna adı helva payı değil.
Tamamdır. Teşekkür ederim hocam.
Helva payı. Vallahi şu ikramlar yapılır deyince benim de aklıma düştü bir ziyaret. Neyse lafı uzatmıyorum, az kaldı. Diş kirası mı, kara su hakkı mı?
Diş kirası diyorum, onaylıyorum.
Bakalım.